Atıyoruz. At bakalım. Evet, bakın batmadı. Suyu emmiyor. Yüzüyor. Kağıt peçete.
Ama sen...
At bakalım kızım.
Evet de ben de köşedeyim canım benim.
Suya bıraktık. Suyu emdi. Rengi de değişti. Şu an suyun altında.
Bak.
Batmadı. Yüzüyor. Yaprağı deniyoruz. Bırakalım.
Emiyor mu?
Yeniden. Evet, az önceki suya battı. Yeniden deniyoruz. Üstüne bırak sadece. Evet. Bakın.
Yüzüyor.
Öğretmenim, bir de ben de bırakabilir
Sait ne oldu buna?
Öğretmenim yüzüyor.
Ömer önünde. Heh, yüzüyor şu an. Battı mı?
Hı hı. Hayır öğretmenim.
Batma yok. Emme var mı?
Hayır öğretmenim.
Hayır. Suyun altında mı?
Evet öğretmenim. Hayır öğretmenim.
Üstünde mi çocuklar suyun?
Üstünde.
Suyun üstünde. Evet. Mantar, plastik mantarımız var. Bırakın bakalım çocuklar.
Aa.
Bakıyoruz. Suyun şu an altında, dibinde, hatta dibine battı.
Ama battı da.
Suyun dibine battı mantar.
Öğretmenim.
Mumu deniyoruz. Bırak kızım suya. Evet. Battı mı, yüzüyor mu?
Yüzüyor.
Yüzüyor.
Evet. Şöyle bakarsak. Şöyle görelim. Evet. Üstte yüzdüğünü görüyoruz. Mantar yüzüyor. Evet. Bakın rengi şu an açık sarı. Dal parçası bırakıyoruz. Evet. Bakalım yüzüyor mu?
Evet öğretmenim.
Eline batırmamalıydın. Kendisi ne yapacak ona bakacağız. Bir daha dal parçası. Evet. Başka bir dal başka bir dal parçası deniyoruz. Bırak kızım. Evet. Suyun altına inmedi. Suyun üstünde yüzüyor. Kağıt peçete suyun altında yüzmüştü. Evet. Dallar suyun üstünde yüzüyorlar. Bir kısmı suya battı. Tamam, batmadı. Bir kısmı yüzüyor.
Bırakır.
Plastik çatalı deniyoruz. Çapraz bırak Alperen. Evet. Evet, bakalım bir kısmı suyun dibine girdi. Plastik çatal bir kısmı suyu dibine girdi. Suyu emmedi. Yazalım. İpimiz naylon ip. Bunu deniyoruz.
Hayır.
Naylon ip. Batma var mı çocuklar?
Hayır.
Hayır.
Emme var mı?
Hayır.
Hayır. Yani kağıt peçete kadar bile olsa emme yok. Dal parçası gibi bir kısmı suda yüzüyor. Ama hiç hiç emme olmadı. Naylon ip suyu emmedi. Su yüzeyinde yüzüyor. Naylon ip suyu emmedi. Su yüzeyinde yüzüyor. Şimdi sırayla diğerlerini atıyorum. Mantar dibe battı. Kalem. Evet.
Öğretmenim bırak.
Kalemi küçük. Taş. Yüzdü mü? Hayır. Tamamen battı taş. Çubuk mıknatısımız var. Bakıyoruz. Evet, battı. Dibe battı çubuk mıknatıs.
Çubuk mıknatıs dibe battı. Şey, taş var orada ondan. Evet, silgi batar mı onu araştırıyoruz. At bakalım. Battı mı? Şu an suyu bakın. E, ne bu? Dalların altında silgi var. Değil mi? Evet, okyanusların dibi de böyle maalesef çöplüğe dönüyor. Para batar mı onu araştırıyoruz. Bat bakalım. Battı mı? Battı. Evet, battı. Dalın altına indi bakın. Mıknatısın da altına indi. En altta bar, şu an para var. Evet, ataçı kontrol ediyoruz. Attık. Evet, o da battı. Dalın altına indi. İpin dalın altına indi. Silginin yanında. Kalem ucu batar mı bunu araştırıyoruz. Bırak bakalım. Evet, ip gibi yüzüyor. Bakın paranın üstünde, ataşın da üstünde. Ha, uç yüzüyor. Al ucunu. Açacak batar mıyı araştırıyoruz. Evet, yüzüyor. Açacak yüzüyor. Sanki içinde hava var. Onun için yüzüyor olabilir. Makas da dibe battı. Dalın altına doğru indi. Gördüğünüz gibi dal üstte, e, taş, makas altta, ataç altta.